Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi Akinator çekmiştim. Bir de Lipton'un akıllı çay bardağını çekeyim dedim. Buna da aynı Akinatör'de olduğu gibi like gelirse ikincisi gelecek. Giriyoruz. Ben Facebook olanından giriyorum arkadaşlar. Siz istediğiniz yerden girebilirsiniz. Yani dolu sitesi var. Lipton akıllı çay bardağı adına oyun olarak yapılan. Çay dolduruyor. Ver de çek. Anam 100 çıktı. Tam başlıyor. Ne oldu? Şunu. Tamam. Niye? Tamam ya, o iş bende. Hadi çok konuşuyorsun, hadi hadi. Hadi çok konuşuyorsun. Evet arkadaşlar. Ne diyor? Aa, batır çıkar. O işi nasıl yapacağız? Ha. Sadece basacakmışız. Ben bir şey yapmıyorum. Oradakine sadece tıklayacakmışız. Kendi yapıyor yani. Tamam, ne tutalım? Tamam, sana çantayı tutuyorum. Çantayı bilebileceğim ben. Başla. Çanta, evet. Dalga mı geçiyorsun? Çantanın sapı olur mu? Hayır. Beyni yanacak. <laughs> Çanta. Yani arada ben büküyorum ama bükülü olarak kalmıyor. Eski eski haline dönüyor. İlgisi yok diyelim. Ol ol, konsantre ol. Ha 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 ha. Çanta. Nadiren sert olanları var. Benim çanta yumuşak çantalardan. Sor.
Vallahi fermuarı var, onu açıp kapatıyorsun. Evet. Hayır. Çanta kabloya bağlı olur mu? Buna hiçbir şey demeyeceğim. Hiçbir şey demeyeceğim. Hayır. Arkadaşlar şimdi ben buna ne diyeyim ya? Çantanın gözü mü var? Hayır. Çantanın kapağı olur mu? Dalga mı geçiyorsun ya? Hayır. Yani içi pislenince yani ben temizliyorum. Bazen diyelim o zaman.
Yok, uyumadım.
Bir somon.
Ben yeni uyandı dediğin için ben
Neyse. Saçma sapan sorular çıkıyor karşımıza.
Yatsın geldi. Dur böyle ben dedim 15-20 dakikadır şey yaptım. Hem gezdim hem de çay aldım hem yedim yetmeyecek.
Yani oturanlar var.
Bir de yatsın geldi.
Tamam.
Hava alsın dedim.
Üzerine oturanlar. Bir sus lan, bir şey anlatıyoruz. Üzerinde oturanlar var. Ama oturmayanlar da var. Mesela ben oturmuyorum.
Kaynım duruyor.
O zaman ne diyelim? Nadiren oturuluyor. Aynen.
Çok çektim para.
Neyse.
Bu dedim istersen.
16. sorudayız arkadaşlar. Yuvarlak atlı bir şey mi? Sana diyecek bir şey bulamıyorum ya. Hayır. Evet. Ben yıkıyorum.
Sen de kelin karşıladı gerçekten.
Çanta. Çanta. Yumuşak olanlar da var, sert olanlar da var. Birkaç soru öncesinde de tam zıttını söylediydi. Ona da buna da nadiren diyeceğim. Ona da dediydim, buna da.
Ben yıkardım da şey ufak geldi zaten. Döküyordu, duruyordu, su döküyor, bir şeyler yapıyor.
Neyi?
Alıştırdık zaten.
Hayır.
Havlu yok değil mi? Yani havlu yok mu?
Dolandırır dedim. Nasıl bağırır çığırır dedim. Yok dedim bir kase dedim yemek kase.
Dışarıda tezgahları var mı onu da bilmiyorum.
Babasını görünce bir kuduruyor nasıl bizim var mı babası?
Ah.
Ha. Bizim evde de dükkanı atıyor.
Hadi. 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 Ben çanta soruyorum, o perde dedi.
Ama
Hayır.
bir kızdı bir ara. İşte ben dedim kırmızı yaptığı zaman böyle geziyor dedim hani fare gibi böyle ya. Mavi fareler var ya küçük böyle minicik. Kırmızı bir şey böyle ya. Yo, aynı o fare ne yani
Versek mi ya?
böyle durmuyor yerinde.
Versek mi?
Suratını astı.
Tamam lan, acıdım, veriyorum.
Dedim vallahi abla dedi. Annem görmüş dedi, çocuklar dedi, anne nasıl oluyor dedi. Dedim ben ona yalan dedim. Bu duruyor duruyor dedim.
Veririz.
Duruyor.
Çanta yani. Postayla. Postayla gönderilir mi ya? Tamam. Posta.
Ne dedim yani. Ezan okunmadan şimdi ne okuyor?
Posta. Bazen ya kimileri yolluyor, kimileri yollamıyor.
Ben de çocuklar odaların kapılarını örtmüşler.
Kolları hangi anlamda?
Salonda salonda böyle bekliyor.
Kollar.
Plakaya Anlamam lazım.
Kolları yok. Üf, yaptı. Hayır. Dört mevsimde de kullanılıyor. Okulun olduğu zamanlar. Evet, kitap konuluyor. Beslemesi olmayan beslenme koyuyor. Mesela ben beslenme koyuyordum. Maddenin üç haline bağladı. Hayır. Kesin gene perde diyecek. Kalem kutusu. Tek kelime bulamıyorum. Tek kelime. Hayır. Ben çanta soruyorum sana. Bilemedin aynı.
Mecbur kapatma.
Hayır. Tamam anladık, kapat. Evet arkadaşlar, ne yapalım, dilerseniz videomuzu sonlandıralım. Acayip sinir oldum ya. Saçma sapan sorular soruyor. Part 2'sini vereceğiz arkadaşlar. Vereceğim daha doğrusu. Evet, videomuz bu kadardı.